Emine'ye adalet, katiline ağır ceza.
Bugün Ayşenur İslam ve hükümetin diğer bütün yetkilileri ailenin korunması ile ilgili, aileyle ilgili açıklamalar yapıyorlar. Ailenin, eğer aile zayıflarsa ailenin ürettiklerini yeniden üretmek çok maliyetli diyorlar. Ancak burada Emine kardeşimiz yaşam hakkından olmuş durumda. En temel insan hakkı elinden gitmiş durumda. Kardeşimiz daha evliliğine başlamadan zaten kaçırılmış ve ailesi bu konuda şikayette bulunmuştu. O zaman Aile Bakanlığı neredeydi? O zaman hükümet neredeydi? Bunu soruyoruz. Madem aileyi çok koruyorlar, o zaman neredeydiler? Bunun hesabını soruyoruz. Hesabını soruyor ve katiline caydırıcı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesini istiyor. Ayrıca tüm kadın katillerine ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının yasalaştırılmasını istiyoruz.
İlk duruşması vardı. Bizim de baro olarak e, avukat arkadaşımız bize haber verdi. E, ve ilk duruşmasını yaptık. Emine Baş ilk eşi tarafından öldürüldü. E, biraz önceki beyanlarda da görüldüğü gibi iki bin on dörtte iki yüz on dört tane kadın cinayeti, iki yüz doksan dört tane kadın cinayeti oldu. Ve ne yazık ki bunlar e, en yakınlarından, eşleri, ailesi tarafından olmaktadır. E, bu da kadınlara etkin korumanın olmadığını çok açık ve net göstermektedir. E, biz Bilecik Barosu olarak ve Kadın Hakları Komisyonu olarak bu davanın takipçisi olacağız.
Altında kadınlarımızı öldürünce cennet nerede kalacak?
İki tane, üç tane yavru ağlıyor. Ben ablasıyım. Kimse kardeşsiz kalmasın.
Biz beş kardeştik ve dört kardeş kaldık. Kardeşlikler azalmasın lütfen. El ele haklarımızı savunalım.
Aile bakanları, sayın milletvekillerimiz, şu ana kadar iki yüz doksan dört tane kadınımız, benim evlatlarımdır hepsi, öldürüldü. Bu üç yüz tane milletvekiline tekabül ediyor. Bu üç yüz milletvekilinin birer yakını öldürülse bu duruma gelinir miydi? Bu kanunlar böyle olurdu. Teşekkür ederim hepinize.
Emineler ölmesin, başka Leventler öldürmesin. Adalet yerini bulacaktır, inanıyorum. Konuşamayacağım.
Emine Baş, Levent Sargın tarafından daha küçük çocuk yaştayken kaçırıldı, zorla evlendi.
Evliliğinin her günü fiziksel, psikolojik, ekonomik şiddete maruz kaldı. Bütün bu şiddetleri görürken yanında sadece ailesi vardı. Devletten ne zaman yardım isteseler, ne zaman e, bir şekilde e, başvuruda bulunsalar her zaman sonuç alamadılar. Ve bu cinayeti daha da körükleyici bir hale geldi. Çocukları yıllarca şiddet gören bir baba, gösteren bir babanın, çocukları korumak isterken her gün ölen bir annenin elinde büyümek zorunda kaldı. Yıllar sonra Levent tarafından aldatıldığını öğrendiğinde boşanabilen Emine, mutluluğu tekrar aradı, evlendi ve bir çocuk sahibi daha oldu. Ancak bu mutluluk kendisine çok görüldü. otuz sıfır altı iki bin on dört günü eski eşi, iki kızının babası tarafından iftar zamanı kalleşçe sırtına iki el ateş edilerek hunharca katledildi. Planlanan ve tasarlanan bu elim cinayet bütün bir aileyi, geride kalan iki çocuğu, üç çocuğu perişan hale getirdi. Ülkemizin taraf e, olduğu uluslararası sözleşmeler yeterince uygulanmamakta. Ve kadına yönelik şiddeti ön, e, önlemeye uygu-, yönelik etkin politikalardan yoksun olunması neticesinde defalarca şikayet etmesine rağmen bir sonuç alamayan ve artık şikayet etmekten dahi vazgeçen Emine'nin de içlerinde bulunduğu iki bin on dört yılında ülkemizde öldürülen kadın sayısı iki yüz on dörde ulaştı. Neredeyse her gün bir kadının cinayete kurban gittiği ülkemizde kapalı, kapalı kapılar arkasında şiddete uğrayan ve sesini çıkartamayan niceleri var. Resmi olmayan açıklamalara göre ise Türkiye'de kadın olduğu için şiddet görenlerin oranı yüzde doksan yediye kadar ulaşmış vaziyette. Biz öncelikle Emine'nin katili, çocuklarını öksüz ve yetim bırakan Levent Sargın'ın en ağır şekilde cezalandırılarak toplum vicdanına az da olsa su serpilmesini talep ediyoruz.